Bir an kayboldun gibi yaşadım kıyamet. Yoruldun ama buldun ey kalbim emanet. Yeniden su yürüdü dalıma, yaprağıma. Bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim. içtim parmaklarından göz çeşmen suu erdi sevda kaynaklarında. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde yüzüyor gözünün yeşil serinliğinde. Bir ışık, bir kelebek, biraz çiçek, biraz kuş. Yeni bir ülke yüzü ellerinde kaybolmuş. Soluğum bir kuş gibi uçuyor ellerine, kapılıp gidiyorum saçının sellerine. Gözlerinden gövme sayısız yıldız akar, bir bakışın içimde binlerce lamba yakar. Bir kurtuluştur o an. Çağrılsa senin adın, sesin ne kadar sıcak, sesin ne kadar yakın. Tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi, yüzüme kar yağıyor, sanki elinmiş gibi. Sensiz geçen zamanı belli, yaşamamış. Sensizlik bir kuyuymuş, onu aşamamış. Bir yol buldum öteye geçerek gözlerinden, işte yeni bir dünya peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak? Bize ne yakın ölüm? Ölümsüzlüğü tattık. Bize ne yapsın ölüm?